Ey Nebi, müminleri savaşmaya cesaretlendir. Eğer sizden sabreden yirmi kişi bulunursa iki yüz kişiye galip gelir. Eğer sizden yüz kişi bulunursa kafirlerden bin kişiye galip gelir. Çünkü onlar gerçekten anlamaz bir halktır. Şimdi bu nasıl bir savaş ki ölmeleri değil de bir şeyleri anlamaları bekleniyor. Şimdi bu nasıl bir savaş ki sizden güçlü kuvvetli yirmi kişi değil de sabreden yirmi kişi diyor. Buradaki savaş fiziksel bir savaş değil, ilim ile savaşmak. Yani olay tamamen sabır ve ilimle alakalı. Fiziksel bir savaş yok ortada.
Eğer bu ayetlerden hemen önceki ve sonraki ayetlere bakarsak, orada savaş atları hazırlamaktan, barıştan, fidyeden, ganimetten, esirlerden söz edildiğini görürüz. Yani burada fiziksel bir savaş kastedilmektedir. Geleneğe göre de bu ayetler Bedir Muharebesi'nden sonra inmiştir.
Zaten mantıklı düşünürsen eğer sizden yüz kişi bulunursa kafirlerden bin kişiye galip gelir diyor. O bin kişi o yüz kişinin üstüne yürüse bile öldürür zaten. Bu çok mantıklı değil.
Bedir Muharebesi'nde zaten Müslümanlar putperestlerden sayıca azdı. Hadi bunları hadis kabul edip uydurma diyelim. Tarihte sayıca az olan ordular defalarca kez kendisinden büyük ordulara galip gelmiştir. Niğbolu Muharebesi'nde Osmanlı ordusu kendisinden daha kalabalık olan Haçlı ordusuna galip gelmişti. Maraton Savaşı'nı kazanan Yunanlılar da sayıca Perslerden azdı. Tarihte küçük bir devletin büyük bir imparatorluğu yenip yuttuğu da olmuştur. Büyük İskender defalarca kez kendisinden büyük Ahameniş ordularını yenilgiye uğratmıştır.